Triatlon aslında en geniş kapsamlı tanımı yüzme, bisiklet ve koşu branşlarının arka arkaya yapıldığı bir spor. Tri olması 3 branşı kapsadığı için triatlon. Aslında birbirinden bağımsız sporlar, yani hepsi farklı alanlarda, farklı parkurlarda yapılıyor ama yarışta biz hepsini arka arkaya tamamlıyoruz. Türkiye'de bu branşı 9 yaşından itibaren lisanslı olarak, yani profesyonel olarak bir takımda yapabiliyorsunuz ama mesafeleri değişkenlik gösteriyor. 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve daha sonra yıldızlar, gençler, elitler, yaş grupları diye böyle ucu yok, yani sınırı yok bu sporu yapmanın. Dediğim gibi mesafeleri değişkenlik gösteriyor. Türkiye'de triatlon bence hala daha hak ettiği ve görmesi gerektiği ilgiyi görmüyor. Amatör bir branş, bu yüzden çok fazla tanınırlığı ve popülerliği yok. Biraz daha deniz kenarında olan şehirlerde yaygın olarak yapılıyor. Antalya, Alanya, İzmir, İstanbul gibi. Balıkesir'de çok iyi kulüpler var. Bu şekilde umarım önümüzdeki yıllarda daha da popülerliği artar.
Şimdi
Kesinlikle böyle ilk anlattığımda herkes çok zor, nasıl yapıyorsunuz, nasıl dayanıyorsunuz gibi tepkiler veriyor ama zor olduğu kadar da çok keyifli ve heyecanlı bir branş bence. Yani izlemesi de keyifli, yarışması da keyifli ve heyecanlı. Evet, çok fazla zorlukları var. Hedefine göre tabii ki branşlar değişkenlik gösterebiliyor. Örneğin milli takımda ya da olimpiyat hedefiyle yarışan bir sporcunun öncelikle çok iyi yüzücü olması gerekiyor ve Neredeyse bir milli takım yüzücüsü seviyesinde yüzme bilmesi, yani derecelerinin iyi olması gerekiyor ki artık olimpiyatlara ya da Avrupa şampiyonaları, dünya şampiyonalarında yarışabilsin. Ama yaş grubu sporcularında ya da yaşı biraz daha ilerlemiş olan, artık olimpiyat hedefi olmayan sporcularda yüzme biraz daha ikinci planda kalıyor. Bu sefer bisikletle koşusunu daha kolay geliştirebileceği için onlara ağırlık verebiliyor. Çünkü yarışın aslında büyük bir kısmı süre olarak bisiklette geçiyor. Dediğim gibi mesafeler değişkenlik gösteriyor ama yüzme branşı şöyle diyeyim, yarışın %20'sini oluşturuyor. %40'ı bisiklet, yine %40'ı koşu gibi düşünebiliriz.
Şimdi
Şöyle, genelde antrenmanları tüm triatletler havuzda yapıyor. Çünkü yaz kış yüzebileceğimiz tek yer havuz ve havuzda mesafeler belli. Yani 25 metrelik ya da 50 metrelik havuzlarda çok rahat antrenman yapabiliyoruz ki yüzmemizi geliştirmemiz için de havuzda antrenman yapmayı tavsiye ediyorum olabildiğince. Ama dediğiniz gibi yarışmaları denizde ya da göllerde yapıyoruz. Bunun için öncelikle çok fazla iyi yön duygusu oluşturmamız gerekiyor. Yani parkurda genelde iki tane şamandıra ya da duba oluyor. Onların etrafından dönerek biz mesafeyi tamamlayıp çıkıyoruz. Tabii su daha farklı, havuz ve deniz suyu. Buna alışık olmamız gerekiyor.
ilginç bir olay.
İlginç bir olay, yani dediğim gibi denizde veya gölde çok fazla yön duygum ya da rota duygum çok iyi olmadığından ben genelde önde yüzmeyi değil de bir başkasının arkasında ona güvenerek yüzmeyi tercih ediyorum ki daha uzun mesafe yüzmeyeyim diye, ya da öne geçtiğimde zaten ister istemez yanlış tarafa gittiğimi fark ediyorum böyle.
Tavşanlık yapıyorsun.
Onun yani eleştiri yapmak gerekirse biraz daha kontrollü yüzmem gerekiyor açık suda. Milli formayı giymek ve uluslararası yarışmalarda, yani Türkiye adına yarışmak, kulüpten ziyade, bireysellikten ziyade gerçekten çok gurur verici bir duygu. Benim de kesinlikle hayatımın en güzel çağları ve hiç unutmayacağım zamanları bu milli takım adı altında yarıştığım seneler olacaktır diye düşünüyorum. Hem de gerçekten başarmışlık hissinin verdiği tatminlik çok güzel. Çünkü ilk başladığımda ben milli takıma gireceğim ya da Avrupa'da yarışacağım, dünyanın çeşitli ülkelerinde yarışacağım gibi bir hedefim yoktu. Zamanla böyle basamak basamak gelişti ve bunu başarmış olmak gerçekten çok keyifli, çok güzel bir duygu.
Şimdi İpek'in
İlk başta dediğim gibi aslında triatlon sporunu Türkiye'de uzun seneler yapabiliyoruz ve yarışmalarda gördüğümüz, tanıdığımız abilerimiz, ablalarımız var. 60 yaşının üzerinde dahi bu sporu yapan sporcular var. Ben de sağlığım ve fiziğim el verdiği sürece sporun içerisinde olmak istiyorum. Bırakmayı düşündüğüm zamanlar oldu çocukken ya da üniversite çağlarımda. Ama şu an iyi ki bırakmamışım diyorum ve burada aile desteği de çok önemli. Hani onların destekleri olmasa ya da beni motive edecek insanlar etrafımda olmasaydı belki de daha kolay yolu tercih ederdim. Şu anki hedeflerim biraz daha yaşın ilerlemesiyle birlikte artık hızımın düştüğünü fark ediyorum. Ama hızım düşerken aslında dayanıklılığım artıyor. Bu yüzden biraz daha uzun mesafe triatlon yarışmalarına yöneldim. Bu da Ironman dediğimiz ya da başka başlıklar altında daha uzun mesafede aynı branşları yaptığımız yarışlar var. Ironman'de de ben 70.3 mesafesi yarışıyorum. Yani half Ironman diye geçiyor. 1900 metre yüzme, 90 kilometre bisiklet ve 21 kilometre koşudan oluşan ve gerçekten ciddi dayanıklılık isteyen bir yarışma. Hedeflerim genellikle bu doğrultuda. Bu sene iki tane kayıtlı olduğum resmi yarış var. Biri yurt dışında Hollanda'da, biri de Türkiye'de sezon finali olacak. İkisinde de iyi bir sürede ve iyi bir sıralamada finish görmeyi hedefliyorum. Şöyle dediğiniz gibi özellikle kadınlarda bu sporu yapan sporcu sayısı daha az. Biz de az bir kemik kadroyla yıllarca yarıştık. Ben ve birkaç arkadaşım 2016'da, ben kendi adıma konuşayım, 2016'da olimpiyat kadrosundaydım. Ama o sene çok fazla yurt dışı tecrübem olmadı ve katıldığım yarışmalarda olimpiyat için gerekli olan kriterleri evet yerine getiremediğim için kadronun dışında kaldım. Henüz daha Türkiye adına olimpiyatlarda start alan bir sporcumuz yok. Umarım önümüzdeki yıllarda biz de gururla izleyeceğiz. Ama şöyle dediğim gibi artık yaşla beraber olimpiyat hedefinden ziyade biraz daha dayanıklılık gereken triatlona yöneldim. Bu yüzden ben de elimden geldiğince küçük yaştaki sporcuları motive etmeye, onlara örnek olmaya çalışıyorum. Ama her zaman triatlon hayatımda olacak tabii ki.
Triatlon mu?
Gibi geliyor.
İkisi de kolay değil <laughs> aslında. Biri daha çabuk bitse de, atıyorum 1 saat ya da 2 saatlik sürelerde bitse de hızlı olmak gerekiyor. Hızlı olmak demek çok yüksek nabızlar demek ya da daha sert antrenmanlar demek. Ironman'de daha uzun mesafe, daha yavaş, daha dayanıklılık antrenmanları yapıyoruz. Ben sezon içerisinde hepsine katılıyorum. Sprint yarışa da giriyorum. Ironman'in çeyreği kadar olan bir mesafede yapılıyor. Ironman'den daha uzun mesafe yarışmalara da giriyorum. Faaliyet takvimine göre ben ve antrenörüm bu şekilde programlıyoruz bir seneyi. Teşekkürler.
Değerli bilgileriniz için teşekkür ederiz.
Sağ olun.